Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Umarım beğeneceğiniz güzel bir video olur. Şimdiden iyi seyirler. Şöyle karşıya doğru bir yol yapalım hızlı. Ve düşelim. Bakalım düşecek miyiz? Bazen böyle shift'e bastığım halde durmadığı falan oluyor. Onlara da alıştık artık. Sağlık olsun. O kadardan da bir şey olacağını düşünmüyorum artık. Mehmet kanka gel. Tanımıyorum arkadaşlar bu arada. Gerçekte. Yani ismi Türk olduğu için dedim sadece öyle. Bilginiz olsun. Bir obsidian yapasım geldi. Obsidian yapacağım. Zaten bir şeyim yok. Güzel. Arkadaşlarımız birazcık saldırgan çıktı. Benim acilen obsidian yapmam lazım. Karşı taraf da geliyor. Koş olsan koş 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 koş. Şuradan. Arkadaşlarımıza yazalım. Bilgileri olsun. Zırhımızı hop şöyle çekelim hemen. Gold mu aldınız? Neyse alın, canınız sağ olsun. Sarı da kırılmış, çok güzel abi. Takımlar bir bir kırılıyor. Dark Blue kaldı sadece. Şunu almak istedim. Alayım bunu. Şimdi biraz daha demir alalım. Biraz biriksin. Hop, sarı bize geliyor ama ilk opsi. Yani bir şey yapamaz. Yapana kadar biz onu duman ederiz. Şöyle yapalım. Opsi olduğunu görmeseydi iyiydi. Bir anda gelir şok geçirirdi. Adam diyordur hala opsi yapan var mı ya? Şuradan birazcık daha blok alayım ya ben. Az blok var. Ne yapıyor? Aa, bıyıklarım var onun. <laughs> Sen bu arkadaşın amacı ne ya? Hareketlere bak. Allah, düşüyordum.
Hadi geldin. Evet. Şimdi seni izliyoruz. 4 kişiyi birden kestin. Helal kanka. Allah Allah. Hadi güle güle. Allah bu ne? Daha var mıydı bunlardan? Aa, görmemiştim arkadaşlar vallahi. Ben bunu bir kişi kaldı sanıyorum. Neyse biri gitti. Artık sıkıntı yok. Allah Allah geliyorlar. İlgimiz opsi. O yönde sıkıntı yok da. Gelin gelin. <laughs> Aa, opsi olduğu halde geliyorlar. Şuradan kılıcımızı da alacağız. Hayır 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 hayır. Durun, altın elmamı alayım. Tamam gelin. Begimiz opsi, farkındasın değil mi? Bu ne yapıyor? Bu nasıl bir takımmış ya? Bak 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 hareketlere bak. Hadi güle güle. Diğeri kıracak, diğeri kıracak, diğeri kıracak. Uyanın. Hayır ya. Heh, kırdı. Şey kırdı diyorum. Durdurdu arkadaşımız. Çok iyi. Bak şu an bizden kaçtın ama begimizi de kırdın. Helal sana. Tschüss. Bye bye. Ulan neydi ya o? Şimdi Blue'yla ne yapacağız arkadaşlar? Önemli olan o. Artık yani sarı bitti. Ben sarı zaten bitti sanıyordum bu arada. Tamam değil mi? Tamam. Şimdi sakince gidelim. Blue'yu nasıl kırabiliriz arkadaşlar? Önemli olan da bir nevi o. Aslında var ya, middeler bezleri az kişidir. Atacaklar beni, kaçmam lazım. Şu anda ama bizim diamond'ımız da yok ya. Bu ne? Ne yaptın arkadaşlar? Allah düşüyordum. Bu ne böyle be? Yuh, diamond set. <laughs> Manyak herif ya. Diamond set olmuş arkadaşlar. Zayrin. Ciddi misin Zayrin? Şimdi şuradan birazcık daha diamond alayım. Hayır ya, nasıl o kadar gelişmek için bekliyorsunuz ya?
Şöyle setimizi tamamlayalım. Güzel oyun oluyor arkadaşlar. Umarım siz de zevk alıp izliyorsunuzdur. Beğeniyorsunuzdur. Eğer cidden hoşunuza gidiyorsa bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hoşunuza gitmiyorsa da sebebini çok merak ederim. Ya da bir fikriniz olursa eğer. Allah, adam gelmiş, farkında değilim. Öl artık ya. Bu adama neyle vursak? Kaç kere vuracağız sana daha ya? Çık çık çık. Çık önümden, çık çık. Kır altını kır ya. Of. Çocuk hepimizi attı ya. 3 kişiyi birden attı neredeyse. Birisi kendisi, Mehmet kendisi düşmüş. Ulan Mehmet. Şunu giy. Şunu al. Şunu da al. Öl öl öl. Oh be. Bir zincir zırh gelmiş Allah'ın psikopatı. Uf. Abi ya biz gelişemedik hiç ya. Şimdi yukarıda kalsın. Bize geliyorlar arkadaşlar. <clears throat> Şunu alalım. Şöyle. Aslında biraz daha bloğa ihtiyacım var. Neyse şu kadar yeter ya, geliyor. Yukarıdan geliyor. Adam geliyor adam. Şurada. Ya hayır ya. Niye düşmüyor bu? Allah Allah. Bu adamı niye düşüremiyorum ben? Sen kaç.
Yani sürekli öldürecekler arkadaşlar orada. Bu takım da iyi oynuyor, helal olsun arkadaşlara. Biz iki kişi kalmışız zaten. Mehmet'imiz bizi satmış. Tüh, bizim çocuk öldü. Var ya, buradan mide mi gitsem ya? Mide gitmek istiyorum. Ben ortaya. Öleceğim sandım. Öleceğim sandım. Canıma bak. Canıma bak. Geliyor. Ölümüm geliyor arkadaşlar. Geldi. Ulan kim öldürdü beni? Mustafa Agırman. <laughs> Arkadaşlar elimizden geleni yaptık ama olmadı. Umarım eğlenmişsinizdir. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.